Merhaba arkadaşlar, ben Örgüm Hazır. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz çok güzel bebekler için kullanabileceğimiz iki renkli modeli göstermek istiyorum. Öncelikle modelime geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Zil butonuna da basarsanız gelecek olan yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdi modelin yapılışına geçelim isterseniz. Arkadaşlar şimdi ben şöyle ilmeğimi attım. İstediğinize göre şu burayı böyle lastik de yapabilirsiniz, haroşa da yapabilirsiniz. Şimdi ben ikinci rengimi buraya taktım. Ve örmeye başlayalım arkadaşlar. 6 tane 2 3 4 5 6 tane arkadan ilmek alaraktan haroşa yapıyorum. Haroşeleri böyle hep düz olarak örüyorum ben. Bu modelde öyle örünce daha iyi oluyor. Arkadan alıyorum. 2 4 6 ve 2 tane ilmeği örmeden alıyorum. Tekrardan 6 tane ilmeği örüyorum. Ve 2 tanesini örmeden alıyorum. Tekrardan 6 ilmeği örüyorum. Tekrardan 2 tane ilmeği örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6 tane de ilmeğimi ördüm. Şimdi örneğimin arka yüzünde tekrardan ilmekleri arkadan böyle ters olarak, düz olarak alıyorum. Arkadan böyle düz olarak örüyoruz. Haroşa yapıyoruz yani. Böyle. İlmeklerimizi sürekli böyle arka taraftan alıyoruz ve bu iki ilmeğimizi örmeden ipimizi ön tarafa alıp örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa alıp tekrardan ilmeklerimi tekrardan düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Bu iki ilmeği tekrardan örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıp burayı tekrardan haroşa olarak örüyoruz arkadaşlar.
Şimdi modelimin tekrardan ön yüzüne geldim. Ön yüzünde modelimi tekrardan ilk baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Tekrardan düz bir şekilde örüyorum. Ve bu iki ilmeği tekrar örmeden aldım. 6 ilmeği düz olarak örüyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. Ve tekrar modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde de aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Düz olarak ilmeklerimi örüyorum tekrar. Bu sefer ipimi ön tarafa alıp iki ilmeği örmeden alıyorum. Evet, modelimin tekrar ön yüzüne geldim. Şimdi ön yüzünde iki tane haroşamız oluştu arkadaşlar, bakın. Şimdi sarı ipe geçiyoruz. Sarı ipimizi alıyoruz. Ve ilmeklerimizi düz şekilde örüyoruz. Bu örmeden aldığımız iki tane ilmeğimiz vardı. Onları da örüyoruz bu sırada. Bunları da örüyoruz. Böyle düz bir şekilde örerek başa kadar çıkıyoruz.
Modelimin tekrardan arka yüzüne geçtim. Bu sırada burayı böyle ters olarak örüyorum arkadaşlar. Ters olarak örüp başa kadar çıkıyorum. Şimdi modelimin tekrardan ön yüzüne geliyoruz. Ön yüzüne geldim ve şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi alıyorum ve tekrar model kuracağız arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. 2. Burada boş aldığımız iki tane ilmeğin yanından bak iki tane buradan ördüm ve iki tane ilmeğimi örmeden aldım. Tam bu model haroşemin tam ortasına denk geliyor. Ve buradan tekrardan 6 tane öreceğiz. 2 tane buradan ördüm. 2 tane bak almadan ilmeğimiz vardı. Onu örüyorum. Ve onun yanındaki iki ilmeği daha örüyoruz. 6 ilmek ördük ve tam haroşemizin ortasına denk geldiği şekilde buradaki iki ilmeği örmeden alıyoruz. Ve 6 tane ilmeğimizi örüyoruz. 2 tane örmeden alıyorum. 6 tanesini örüyorum. 2 ilmeği örmeden alıyoruz. Ve 6 ilmeği örüyoruz. Şimdi modelimin tekrardan arka yüzündeyim.
Burada tekrar yine ilmeklerimizi düz şekilde örüyoruz. İpimi öne alıp düz örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum ve tekrardan düz bir şekilde ilmeklerimi örüyorum. Haroşa oluyor yani. 2 ilmeği örmeden alıyoruz. 6 ilmeği düz bir şekilde örüyoruz. 2 ilmeği örmeden alıyorum. Kenarda kalan 2 ilmeğimizi de örüyoruz. Ve modelimizin tekrar ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Ve iki ilmeği tekrar örmeden alıyoruz. Ve diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. İki ilmeği örmeden alıyorum. Modelimin tekrar arka yüzündeyim. Burada da tekrardan aynı şekilde iki ilmeği örmeden alıp diğerlerini düz bir şekilde örüyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. 6 ilmeği düz bir şekilde örüyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. Ve modelimin tekrar ön yüzüne geldim. Ve burada tekrardan iki tane haroşemiz oldu arkadaşlar, bakın. İki haroşemiz oldu. İpimiz de dolaştı bu arada. <laughs> Ve tekrardan örneğimin ön yüzündeyim.
Ve şimdi sarı ipimizi alıyoruz. Düz bir şekilde örmeden aldığımız ip ilmeklerimizi de düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı böyle sarı iple düz bir şekilde örerek başa kadar çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle oluşuyor. Bitti. Modelimiz böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Zil butonuna da basarsanız yeni gelecek olan videolarımdan haberdar olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.